يا أخي.
Taksim ne oğlum? Taksim ne? Meydan. Oğlum bak atacağım seni ha.
يلا غير سير سير قلاوي غير سير.
Taksim meydan mı?
تقسيم ولا زبي؟
Meydan, Taksim meydan.
تقسيم مرمرة عافاك. لا ما تحمق دين أصل ربي الملك.
Amına koyayım, Taksim'de Marmara yok ki.
قلاوي ديال الزب هذا.
Ya sen ona metroda at gitsin abi ya.
Ha burası mı?
أبي ولا زبي؟
Burası mı? Şş, bana bak, burası mı? altı dakika lan. Otel mi bu? Atacağım şimdi sana işte. Kriz geçirdim vallahi. Oğlum adres yazsana.
يلا آه صافي غير سير غير سير القلاوي غير سير وغير سير القلاوي.
Bura. Okey. Okey. İngiliz.
I don't speak English. سير القلاوي عافاك.
Bu hangi dil? Bu hangi dille konuşuyor?
Arap.
Arap.
Yavuz aynen.
İngiliz. Al.
You have problem with Arab?
No.
No.
Yeah, you have problem with Arab.
No.
Where is the problem?
İn. Arap. İn in. İn in in. Gitmiyoruz.
سير زبي سير سير غير سير يلا سير.
Gitmiyoruz, gitmiyoruz, gitmiyoruz. Sen in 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 in. Geçin bir tane baba geçsin buraya. Geçsin.
Tamam ben
Paranla köpek mi yapacaksın lan böyle?
Abi beni Fındıkzade'de atarsın.
Farkındasın değil mi? Taksimetre açmıyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben Fındıkzade.
Rota. Fındıkzade, Aksaray Fındıkzade.
O Fatih.
Un kapanında beni indir.
Tamam. Un kapanı kemerin orada mı indireyim?
Yok. Bu Haliç Köprüsü'nün dibinde.
Tamam, sen o. Sen de ileride. Siz.
Başakşehir Habibler işte.
Habibler'de bak şimdi rotamızı değiştirmek yok. Habibler'de Başakşehir'de indiririm ha. Tamam mı? Sonra deme niye böyle oldu, niye şöyle oldu.
Tamam. Tamam.
Tamam abi.
Okey mi? Kişi başı ne kadar anlaşıyoruz?
Fındıkzade ne kadar buradan?
Oğlum bakma bu saat kara borsa saati. Taksimetreyi aç, açsak aç kalır.
Tamam sana göre ne kadar?
Sen ne kadar veriyorsun?
Ben sana soruyorum, ben bilmem buradan.
Ben bana kalsa ben parayı çok seviyorum.
Fındıkzade'nin buradan yazacağı en baba yetmiş lira seksen lira.
yüz elli alalım mı bundan?
O kadar da gömme be abi.
Kimden yüz elli alacaksın?
Fatih.
Fatih yüz elli adam başı.
Yok, siz iki kişi misiniz? Kişi başı yüz lira alacağım. yüz senden yüz lira.
Ustam sen bize kişi başı yüz lira alma, bizi sağda bırak.
Ne kadar alayım? Neye göre gidelim?
Tamam bizi sağda bırak, sen başka müşteri alırsın.
Tamam, inecek misiniz?
İneceğiz.
Buyur baba.
Bence de inelim.
Siz bilirsiniz. Bak ona göre meydana geri döneceğim.
Tamam sen meydana geri dön, biz ineriz.
Bence de bence de.
Buyur baba.
Eyvallah.
Çekti mi videoya?